Herkese merhaba. Bugün sizlere görmüş olduğunuz yeni mihengirimi çizme uç kısmını yapacağım. Daha öncesinde e, mihengirlerle ilgili bir ya da iki video çekmiştim. E, mihengirin ne olduğunu bilmeyen, ne için kullanıldığını bilmeyen varsa bu videonun açıklamalar kısmına o video ya da videoların linkini bırakacağım, izleyebilirler. O videodaki e, mihengirimiz on beş santim uzunluğunda bir mihengirdi. Şimdi yeni mihengirim otuz santim uzunluğunda. Fakat görmüş olduğunuz gibi mihengirimizin çizme ucu yok. Bu tür mihengirler daha çok bu uç kısımlarına mikrometre, komparatör gibi, e, aletler bağlanarak kullanılıyor. Onun dışında ekstradan çizek uçlar da takılabiliyor fakat bunun çizek ucu yok. Ben buna şöyle, e, ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şuraya koyayım, belki daha iyi gözükür kamerada. Şu görmüş olduğunuz torna yuvarlak, e, katerin yuvarlak elması. Yuvarlak olması, e, ucu hizalama ya da yerine takmada bize avantaj sağladığı için ben şöyle yuvarlak bir, e, torna elması kullanacağım bunun ucuna çizek yapmada. Şurada görmüş olduğunuz gibi on beş santim on beş santim bir alüminyum var. Buradan bir miktar kesip şu uç kısmımızın içine girebileceği frezede bir, e, delik açıp sonrasında da şu ucuna da görmüş olduğunuz torna, e, elmasımızı ya da torna, e, ucunu bağlayacağız. Şu şekilde birazcık dışarıya taşıyacak şekilde böyle bağlayacağız. Sonrasında da şöyle şurada biraz da açı vereceğiz. Böyle bir güzel kesme ucu, daha doğrusu çizme ucu yapmayı düşünüyorum. Umarım güzel bir proje olur, beğenirsiniz. Şimdi hemen, e, alüminyumumuzdan bir parça alalım ve, e, çalışmalarımıza başlayalım. Öncelikle belki, e, faydası olur diye şöyle defterime küçük bir çizim yaptım. İlgili ölçüleri verdim. Bunun da fotoğrafını koyarım.
Evet, gördüğünüz gibi e, parçamızı işledik. Biraz uzun sürdü, zahmetli oldu ama e, gayet güzel oldu. Bu ön kısmı biraz kare gibi olacak, şöyle gördüğünüz gibi. Belki e, şu uç kısımlarını da yine freze ile şuralarını alabilirim. Daha güzel gözükeceğini düşünüyorum o şekilde. Bu şekilde buradan bir civatayla ya da set skurla bunu bağlayacağız. Altına da şu görmüş olduğunuz e, torna kater elmasımızı şu kısmına bağlayacağız. Şimdi hemen şöyle bir bakalım çapına. on milimetreydi. Evet, dokuz. Üstteki civatamız burada. Alttaki civatamız da şurada olacak. Şimdi ben bunları e, zımbalayacağım. Sonrasında da delip diş açacağız bunlara.
Evet, şu an e, dişlerimizi de açtık, kılavuzlarımızı. Parçamız bağlantıya hazır. Fakat şu uç kısmı biraz fazla kaba olduğu için yanlarından biraz pah kırarak ucunu e, koyacağımız elmasın büyüklüğüne getireceğim ve daha estetik, daha kullanışlı olacak. Evet, sonunda parçamız bitti. Görmüş olduğunuz gibi şu köşelerinde işleyerek daha kullanışlı bir hal aldı. Şimdi hemen yerine takıp bir deneme yapalım. Çizici ucumuz hazır oldu. Şimdi benim zaten hali hazırda elimde mevcut olan diğer mihengirle bu ikisini kıyaslayacağım. Bakalım benzer hassasiyetteler mi? Gerçekten işe yaradı mı yaptığımız çalışma? Evet, şu an mihengirlerimizin çenelerini ikisini de aşağı sıfıra indirdim. Şu an görmüş olduğunuz gibi mihengirimizin, dijital mihengirimizin sıfır olarak gözüküyor. Gördüğünüz gibi mekanik mihengirimizin milimetre ölçüsü burada, inç ölçüsü de burada. Şu an sıfır milimetre olarak gözüküyor. Şimdi yapacağım şey şu arkadaşlar. Her iki mihengiri de mesela yetmiş milimetreye alacağım. Bakın yetmiş nokta sıfır beş. Hemen gelelim bunu da alalım. Bakın gördüğünüz gibi bu da yetmiş milimetre. Hemen kapatıyorum mihengirimin ayarını. Şimdi burada bir parçamız var gördüğünüz gibi. Bu parçamızın her iki mihengirle de yetmiş milimetreden işaretlemesini yapacağım. Bunu bu ucuna yapıyorum. Bakın şurada beyaz bir işaret oluştu. Diğer mihengirimle bunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi şu an çok daha net gözüküyor. Her iki çizgi de birbirinin karşısında olarak gözüküyorlar.
Yani şu an çizek ucunu yapmış olduğumuz şu manuel mihengirimiz gayet güzel ve hassas bir şekilde işaretleme yapabiliyor. Yine aynı şekilde ölçümde e, yapılabiliyor.
Evet.
Bir projenin daha sonuna geldik. Umarım bugün yaptığımız çalışma hoşunuza gitmiştir, beğenmişsinizdir. Sonraki çalışmalarda görüşmek üzere diyorum. Takipte kalın.